Şimdi tabii Covid'le beraber bambaşka bir dünyaya e, girdik. E, hani biraz önce dediniz ya işte yaşlı amcalarımız da korkuyor. Ölüm korkusu mu çok fazla geldi insanlara? Yani vardı zaten ama özellikle altmış ve üzeri yaş grubunda şimdi ölüm hani imanlı birisinin, Müslüman birisinin korkmaması gereken bir şey, doğru mu?
Hı hı.
Daha fazla bir ölüm korkusu var. Yani iki maske, üç maske, şu kadar aşı, şu kadar şöyle bilmem ne falan, başka bir yere gittik gibi geliyor. Gençlerde de başladı o.
Doğru.
Yani geleceğe dair e, öngörülemez bir endişe, belli bir yaş grubu üzerinde tabii salgının arkasından gelen e, dünyayı yine kasıp kavuran ekonomik sorunlar, e, işte tedarik zincirinin bozulması, kıtlık gibi benzeri işte e, alışverişteki sorunlar, ekonomi sorunları la beraber e, sağlığın da ön plana çıkmasıyla biz inanılmaz derecede böyle bir ölüm korkusu yaşar bir e, duruma geldik. Öyle hissediyorum ben de ama o konuda ne diyeceksiniz hocam?
Doğru. Şimdi ölüm korkusu iman zayıflığındandır.
Ya istedikleri oldu mu?
E tabii ki, tabii ki. E, insanları ölümle korkutmak, insanları krizlerle, açlıklarla korkutmak, şu yağ eksik, bu şeker eksik deyip korkutmak, insanları dinden, imandan uzaklaştırmak. Bu komünizm taktiğidir. Stalin idareyi ele aldığında, aldıktan hemen sonra yüz binlerce, milyonlarca insanı sadece ellerindeki ekmekleri, gıdaları ve buğdayları almakla korkuttu ve onları ölüme terk etti. Lenin ve Stalin tam bir katliamcıdır. Komünizmin liderleri. Dolayısıyla o taktiği Batı da bütün halk üzerinde, bütün insanlık üzerine uyguluyor. Ölümden korkutmayla beraber, kıtlıkla, açlıkla korkutmayla beraber Allah ile, yaratıcıyla mesafelerini açmaya çalışıyorlar. Onlar kaos düzeni istiyor. Şeytan kaosu sever. O kaosa aşıktır. Allah ise bir düzen istiyor. Yeryüzünde bir düzen istiyor. Bu düzenin olabilmesi için de onun kitabına göre, onun hükümlerine yaşama, göre yaşamamız gerekiyor. Sen hem onun hükümlerine göre yaşamıyorsun, hem de yeryüzünde insan yapımı kanunlarla bir düzen olmasını huzurlu bir şekilde yaşamayı istiyorsun. Bu mümkün değil. Bu muhaldir. Dolayısıyla bütün musibetlerden müminin çıkartması gereken ders, Allah'a nasıl yaklaşabilirim? Bu sıkıntılar Allahü Teala'nın beni kendisine çekmek için ortaya koyduğu sıkıntılardır. Buna izin vermeyebilirdi. Bu Covid'e izin vermeseydi Allah Teala istedikleri kadar laboratuvarlarda <clears throat> bela yapsınlar. Hiçbir şey olmazdı ama izin verdi. Bizi bununla sınav etti ve biz şu anda sınavda çok gerideyiz. Kaybediyoruz. Her gün iki yüzden fazla soru cevaplıyorum sosyal medya hesap, hesabımda. Sadece Facebook hesabında. Diğer hesaplardan bahsetmiyorum. iki yüz sorunun kırk elli tanesi depresyon. Özellikle gençler, çocuklar, Z kuşağı ve Y kuşağı. Depresyon, bunalım, gelecek kaygısı, intihar etme isteği, hap kullanma isteği.
Allah'a olan güvenin azalması, hem yani deizm, ateizm, eşcinselliğe meylim var, ben böyle doğdum, böyle bir şey yok.
Deizm, ateizm.
İnsanların psikolojileri bu salgınla beraber çok fena bozuldu. İmana yakın olmuş olsalar, bu salgınla beraber iman nuru artan, ilmini artıran bir sürü insan var. Ama bu salgınla beraber imanını kaybeden de bir sürü insan var ve bunların sayısı Allah'a yaklaşanlardan çok daha fazla.